Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz hastaneye geldik. Sıra bize geldi, nöbet sırası. Nerede? Ha, şurada.
Selamünaleyküm.
Selam ver.
Verdin.
Şöyle
Selamünaleyküm cümle. Tamam.
Anamın yanına geliyor refakatçi olaraktan. Bugün yine halam kalıyordu. Halam evine gitsin, ben kalayım, dinlensin. Dediğim gibi birbirimizi dinlendire dinlendire geliyor buraya.
Bak oturmaya geldim, şimdi oturabiliyorum.
Anamı şöyle kaldırmaya çalışacak.
Tamam.
Behlül beni bıraktı, biraz sonra gidecek. Biz de oturtturduk. Daha hiç adım attırmadık.
Biliyorsun değil mi? Şimdi burada görmeyeceğiz inşallah.
İnşallah. Allah bilir de.
İnşallah.
Cenab-ı Allah ne verir. Allah'tan
İnşallah yürüyeceksin hayırlısına inşallah.
Bak yine kalkacağım.
Değil mi?
Bu kadar olmuş değil, geri kalanı gelecek. Tamam. Bu kadar olmuş değil, geri kalanı gelecek.
Sana dikkatli bakıyor Behlül. Şöyle yemekler geldi. Çorba, yoğurt çorbası. Kabak yemeği.
Et mi?
Et yemeği. Et sert olmuş. Anam sevmedi et yemeğini.
İyi canım.
Sert mi ana?
Et mi sert?
Yemek saatimiz geldi. Anamın karnını doyuruyorum. Babaanne biz ana diyor. Afiyet olsun.
Sağ ol, ne diyorsan da onu diyeceğim.
<laughs> Ağzını da silelim.
Ne?
Sıcak ya. Soğutmaya çalışıyorum. Soğumuyor.
Soğusun.
He, bir de kabağın tadına bakaydın.
Bakmam.
Bakmam. <laughs> Niye bakmayı sevmiyorsun kabak yemeğini?
Severim canım da bakmam.
Sen eskiden pişirirdin ana. İyi.
Severim de bakmam.
Tamam.
Şimdi yemediğim şey neyse.
Tamam.
Günah. Bir ya.
Ekmek vereyim biraz daha.
Ne?
Ekmek.
Ne yapacağım ekmeği ben?
Acıcık iyi. İyi, ekmek vermiyorum o zaman.
Azıcık bir parça bir bana yeter.
Dur bakayım, acıcık koparayım tek elimi.
Az az az. Ha, yeter.
Hı. Ye ye, afiyet olsun.
Hı. Bu hasta yemeği. Diğer benim yemeğim de var. Hastaya bir ayrı, refakatçiye bir ayrı yemek çıkarıyorlar. Şu da benim yemeğim. Şansımıza köfte, çorba, ayran. Benim yemeğim de böyle. Buyur.
Orada şey yapabiliyor musun? Bizim selpak ne?
Var var. Peçetemiz neyim var. Selpağımız, peçetemiz, her şeyimiz var anam. İşte buradan peçete alalım. Tek elimle size video çekeyim diye. Perşembe günü taburcusun dedi. Anama bakalım bakalım. Yürüyebilirsin. Al anam peçete.
Hah, öyle olsun.
Geçen geldiğimizde burada hasta vardı. Şöyle boşalmış orası. Hasta gitmiş. <coughs> Ben de burada yatacağım.
Hastalar da gitti.
He, hasta iyi olmuş maşallah, gitmiş.
Yeni iyi olamadım bak sene.
Sen biraz da yaşlısın ya anam ondan.
Hey.
O deli anne, o gencidi.
Geçti genç olmayla yavrum.
Olsun anam, onun canı titçe. Genç. Seninle onun yaşı bir değil ki.
Doğru.
O 35 yaşında ancaydı. Küçüğüydü o gelin. Şöyle hastaneden dışarıya göstereyim size. İkindi ezanı yeni okundu. Babaannenin de karnını doyurdum. Çorbasını içti. Başka bir şey yemedi. Hastane bomboş, sanki kimseler yok gibi. Şöyle burası dördüncü kat mı acaba? Çıktığım katları da hatırlamıyorum. <laughs> Kaç kere geldim hatırlamıyorum. Akşam oluyor, millet iş çıkışı evine gidiyor, işine gidiyor. Şöyle göstereyim buralarda. <clears throat> Çocuklarım evde, Behlül de eve gitti. Şöyle videoyu şuraya kurdum. Buradan biraz konuşayım. Hem videom biraz uzasın. Hem de tripodumuz zaten yok. Yani vardı, kırıldı. Bir daha da almadım da. Gerçi ben kırmadım da sipariş ettiğimiz yerden kırık geldi. Göndermedim de öylece kaldı. Anam yatıyor, uyumadı daha. Ben de şöyle video çekeyim dedim. Kimse yok, hastane bomboş.
Öyle işte dinamamı hep soruyorsunuz. Rabiş suyuna ne oldu diye soruyorsunuz. Onu da açıklık getireyim, açıklama yapayım. Kuyunun suyu çekildi. Yani sular bitti artık. Tanker almışsınız. Hep yazıyorsunuz Rabiş tanker aldı. Hiç tanker bilmiyorum, bizim orada satılır mı, var mı? Hiçbir bilgim yok tanker konusunda. Bilmiyorum, bahçenin çeşme, oturduğum bahçenin çeşmesi var. Çeşmesinden sulayabilirsek oradan oraya nasıl sulayacağım bakalım artık eve gidince Allah büyük bakacak. Artık bahçe ekme şeyim de bitti herhalde benim. Su olmayınca bahçeyi ekemem. Her şeyde de gözümüz kalır gayrı. Domateste, biberde, patlıcanda şimdi. Hani dediler burnunu batıra batıra yiyordun. Hiç kimseye minnetsiz kendim ekip kendim kaldırıyordum. Yer var, su yok. Allah hayırlısını versin. Bunda da bir hayır vardır mutlaka. Hep emeklerim hep oraya gitti. Mesela oraya ben ne kadar fide aldım. Fide, domates, biber. Biz stil yok ya. Siz fide diyorsunuz çoğunuz. Domates, biber, patlıcan fidesi. Ondan sonra ters aldım, gübre aldım, tohumlar aldım. Elime geçen parayı hep oraya yatırdıydım. Her şeyim iyi olsun diye. Olmadı. Olmayacakmış demek ki. Allah hayırlısını versin. Yapacak hiçbir şey yok. Her şey Allah'tan. Dua edelim de başka sular kurumasın. Rabbim susuzluğunda hiç kimseye imkan etmesin. Yani susuzluğuna kimseye imtihan etmesin. İmkan değil, imtihan etmesin. Öyle işte. Biberlerimi de toplayacağım. Biberler toplanacak. Kızaran domatesler olsa hemen domatesleri de toplayacağım. Bir melemenlik neyim yapacağım. 10-15 kavanoz. Salatalıkları da zaten biliyorsunuz şöyle küçük küçük topluyorum. Ben ufak ufak topluyorum. Onları da toplanacak varsa. Başka da soğanım zaten gitti. Yani gitti demek oldu demek. Paketim gitti. Yeşil fasulyelerde hiçbir tane bile fasulye yok. O da öyle işte. Niye yok bilmiyorum onu da. Sessiz sessiz konuşuyorum bakalım burada. Dediğim gibi Behlül de eve gitti çocukların yanına. Kimse yok aslında odada da anamı da rahatsız etmek istemiyorum. Sessiz sessiz gür gür bağırırım ya konuşurken. Bağırmadan konuşayım diye. 2 gündür halam kalıyordu burada. 2 gündür mü?
Rabia bir lavaboya girsek ne var senin?
Ana lavaboya gidemez. Yürüyemiyorsun ki.
Giremem mi?
Yürüyemiyorsun. Yürüsen giderik.
Ey.
Yürüyemiyorsun, gidemezik.
Sen mi yürüyemem?
Sen yürüyemiyorsun.
Ne yürüyeyim ya?
Vallahi öyle yatacaksın.
Ey.
Yatacaksın öyle.
İyi yatağım.
Sıkıştın, sıkıştın mı?
Şeye donum alayım.
<laughs> Yo yo, donla değil anne. Anam bir şey var orada.
Neyse.
Bağlı.
Sonta var, sonta.
Hey.
Sonta var, sonta. Bağlı, hiçbir şey olmaz. Ayağa kalkamıyor, yürüyemiyor. Yürüsek gidecek. Perşembe günü de doktor dedi taburcusunuz diye. Basamıyor ama bilmiyorum artık, o gün bir daha görecek yer doktor, ona göre taburcu edecek bizi. Yine de büyük ihtimal perşembeye taburcu dedi. Dönemiyor. Varayım bir onu bir döndüreyim.